İngiltere'de 20 milyondan fazla kişi bu yatırım aracına yatırım yapıyor. Premium Bonds. İki önemli özelliği var. 1. Ana paranız güvende. Yatırdığınız bütün parayı istediğiniz zaman geri alabilirsiniz. En fazla 50.000 pound yatırabilirsiniz. 2. Faiz oranı çekilişle dağıtılıyor. Evet, mevduat faizinden farklı olarak Premium Bonds hem sabit faiz vermiyor hem de her ay bu faizi çekilişle dağıtıyor. Her bir pound bir çekiliş hakkı veriyor ve en fazla 50.000 pound yatırabilirsiniz. Premium Bond 2023'te faiz oranlarını 10 yılın en yüksek seviyesi olan %3.3'e yükseltti. Daha fazla kişiyi çekebilmek için. İngiltere'de en yüksek banka faiz oranı %4.6. Yani Premium Bonds'tan daha fazla. O zaman bu 20 milyon insan niye bu Premium Bonds'a para yatırdı? Çünkü heyecanlı. Faiz çekilişle dağıtıldığı için hiç para kazanamayacağınız gibi çok para da kazanabilirsiniz ve ana paranız güvende. İnsanlar her ay NS&I'ın sitesinde sonuçların açıklanmasını bekliyor. 2022 yılında 100 pound yatıran birisi 100 bin pound kazandı. 1976 yılında 4 pound yatıran birisi 25 bin pound kazandı. Bu verilerin hepsi NS&I'ın sitesinde yayınlanıyor ve Premium Bonds'u bulan NS&I devlet tarafından da destekleniyor. Çünkü devlet de bu sayede düşük faizle ucuza para bulabiliyor. Ancak Premium Bonds faize duyarlı. Şu an havuzda 7 milyar pound var ve de bu havuzdaki para artsın diye de şu anda faiz oranı yükseltildi. Ancak çok fazla kişi de içeri girdiği zaman bu faiz oranı da düşecektir. Türkiye'de ve İran'da ev fiyatlarının çok yükseldiğini biliyoruz. Şu anda ekranda gördüğünüz grafik Türkiye'deki yükselen ev fiyatları. Türkiye'de bir barınma problemi var. Çünkü Türkiye'de yatırım araçları kıt. Türkiye ve İran'da yatırım araçları kıt olduğu için insanlar ev ve arsaya yatırıyor paralarını. Şu anda Türkiye'de olan durum bu. Yani siz kendinizi enflasyondan korumak için dolara yatırmak isteseydiniz bir yıl boyunca dolar neredeyse sabit kaldı. Paranız eriyecekti. Ya da faize yatırsaydınız faiz oranı Türkiye'de enflasyonun çok çok altında olduğu için paranız eriyecekti. Bazı insanlar da, çoğu insan borsaya da yatırım yapmak istemiyordu. Çünkü borsa bir artıyordu bir düşüyordu. Riskliydi. Ana paranın güvenliği yoktu. O yüzden insanların hepsi Türkiye'de eve yatırım yaptılar ve bu bir barınma problemine yol açtı. İran'da da bu şekilde oldu. Gelişmiş ülkelerde, İngiltere'de, Avrupa'da, Amerika'da, bütün gelişmiş ülkelerde yatırım araçları çok çeşitlidir. Yatırım araçlarının kıt olduğu Türkiye ve İran'da ev fiyatları ve arsa fiyatları gereğinden fazla artar ve de bir barınma sorunu ortaya çıkar.
Umarım Türkiye'de ve İran'da yatırım araçları çeşitlenir ve bu sayede barınma sorunu ortadan kalkar.